yirmilik dişler diş fırçalarının zor ulaşabildikleri bölgelerde olduğundan dişteki plağın yeterince temizlenememesine bağlı çürük oluşumları, diş eti enfeksiyonları, bir öndeki dişlerde arayüz çürükleri gibi problemler ortaya çıkartabiliyorlar. Hatta daha ileri safhaya gidecek olursak kist oluşumuna bile sebep gösterebilirler. altı ay bir sene gibi zaman aralığında sürekli tekrarlayan diş eti ve çene iltihaplanmalarında, ileri derecede çürüme durumlarında ve üst çenedeki yirmi yaş dişlerinin çıkıp alttaki yirmi yaş dişlerinin çıkmaması durumuna bağlı dişlerde meydana gelen uzamalarda dişin çekilmesinde, dişin çekilmesinde fayda vardır. Çekilmedikleri takdirde ağızda diş kaynaklı kist ve tümörler meydana gelebiliyor.